Evet efendim, şimdi e, böyle mübarek kandil gecesinde ne yapalım soruluyor. Evet, mübarek kandil gecelerinde, bayram geceleri de güzel gecelerdendir. E, Cuma geceleri de güzel gecelerdendir. Ama işte Kadir gecesi bin aydan hayırlıdır. Değil mi efendim? İşte Berat gecesi, Ragaib gecesi, Mevlid gibi bunlar özel hadisler var hakkında. E, her zaman da yapılan kazanılır da bunlar da yapılanlar çok kazandırıyor. Bunlar da mesela e, mesela üç yüz bir defa estağfurullah diyelim. üç yüz bir defa la ilahe illallah diyelim. Yüzüncüde Muhammed Resulullah diyelim. üç yüz bir defa Sübhanallah ve bihamdihi diyelim. Ee, böylece hani bunlar söyleyebilir. Aslında dükkana gidip gelirken, direksiyon kullanırken de söylenebilir bunlar. Ama dediğim gibi bunlar mesela yüz defa söyleyeceğim. Her gün söyle. Yani bir gün var, bir gün yok yapmak. Hemen mübarek gecelerde özel bir şey gösterelim. Mesela beş vakit namaz kaza edelim. Ee, bu Ragaib kandilinde beş vakit namaz kaza edelim. İhya etmiş. Peygamberimiz on iki rekat namaz kılmış. Sen de kıl. Evet. E, kaza borcumuz tabii farz, mecbur. Nafile namazları kılınca kaza borcumuz yerine geçmez, ödenmez. O sevap alırsın. İnşallah o nafileleri Allah borcumuz yerine geçer de. Ama mesela farz kılmaya, farz kıları geçmiş, kendine gelmiş, kaza namazını kılmaya başlamış, tamamlayamadan ölmüş. Yola düşmüş ya. İşte bu alimler diyorlar ki nafileler, sünnetler onun yerine Allah sayabilir diyor. Bak kesin değil de sayabilir diyorlar. Onun için Peygamberimiz on iki rekat sünnetini kılabiliriz. Ee, bu bahsettiğimiz teheccüd, duha e, namazlarını e, kılabiliriz. Kılabiliriz. Evvabin namazlarını kılabiliriz. E, bunları da yaparsak Kur'an okuyabiliriz tabii. Her gece Mülk suresini, Tebareke suresini okursan kabir azabı çekmez diye hadisler var. Ee, bunu da size arz ediyorum. Evet efendim. Bunları yaparaktan bugün, bugün, bu gece önem verdiğimizi gösterelim.